E, lisedeki edebiyat öğretmenim herkese birer ödev verdi. E, ve benim ödevim Sezai Karakoç'un Monna Rosa şiiriydi. E, ve ben açıkçası o yaşıma kadar, yani lise dönemine kadar şiir nedir, hatta kitap nedir, kitap okumak nedir, okur olmak nedir, edebiyat nedir ben bilmiyordum açıkçası. Monna Rosa şiirini ezberledim. Bir de şiirin bir bilindik bir hikayesi var. Belki sizler de bilirsiniz. Bir hikayesi var. O hikaye beni çok çok etkilemişti, sarsmıştı beni. Ve ondan sonra e, şiir okumaya başladım. E, ama bir süre sonra okumak yetmedi. Üniversite dönemine geldiğimde artık kendimi şiir yazarken bulmuştum. Bu coğrafyada bir kere okur gerçekten çok az. Ee, yine şiir diğer türlere göre maalesef daha az okunan bir tür. Ulaşmak için, birileriyle bir ortaklık kurmak için daha çok çabalamak zorundayız, daha çok beklemek zorundayız, sabretmek zorundayız. Ben açıkçası kendime hani genç şair olarak bakmıyorum. Hatta çoğu zaman şair olarak bile bakmıyorum. Öyle tanımlayanlar oluyor. Yani hep bir şekilde sıfatlandırılıyoruz. Aslında ben zaten hani kendimi bir şekilde sıfatlandıran bir, bir bakışım yok. Ben sadece yazan biriyim. Ee, üst kuşaklarla da iletişim içerisindeyim. Kendi çağdaşlarımla da iletişim içerisindeyim. Yani yer aldığım dergiler olsun veya e, hani bir şekilde iletişim olsun vesaire. Her kuşaktan iletişime geçiyorum. O yüzden hani kendimi belli bir kuşağa e, ait hissetmiyorum. Burada maalesef en önemli problem e, kadının ikinci bir şekilde varoluşu. E, biz bir şeylere e, hep geriden başlatılıyoruz. Kadın olduğumuz için sadece. Kadın oluşumuzla biz daha çok mücadele vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü erkek egemen var, karşımızda bir otorite var, buyurgan bir ses var, sesimizi susturmaya çalışan, bize yer vermeyen, bize sadece edebiyat alanı için demiyorum, yani daha önemli bir şey var, ortada bir yaşam var. Yani yaşam hakkı tanımayan bir otorite var e, ve böyle bir otoriteye karşı var olma mücadelesi veriyoruz. Ben aslında şiir yazarken e, özellikle bir kitle belirlemiyorum. Hatta e, şöyle bir şey yapıyorum, daha çok e, şiir yazarken hep şöyle diyorum, yani daha çok boşluğa bakarak, yani bir boşlukta olma, e, boşlukta olma hissiyle, algısıyla ben şiir yazıyorum ki e, belirli bir noktaya hedeflenirsem sadece o noktada kalırım. Ama şiir zaten biraz tür olarak e, benim için en azından e, bendeki algısı hep bir şeyleri aşmak, verilen sınırları aşmak olduğu için belirli bir kitle hedefim yok.
İmgeler genellikle geceyle işlenen de ilk kitapta baba, ölüm, anne imgeleri oldu, ev imgeleri oldu. Çünkü derdim biraz o evi aşmaktı, evden çıkmaktı. E, o şiirlerle bunu çabaladım. İkinci kitapta Sana Nasıl Ulaşabilirim de ise daha, e, daha yaşam, boşluk, e, anlamak, e, bir şeyleri kavramak üzerineydi. Arkadaş Zekai Özger Ödülü iki bin on altı yılındaydı ve o zaman yaşım da bayağı küçüktü. Ben, e, ödülü aldığımda Arkadaş Zekai Özger'in, e, pek hani kim olduğunu, neler yaptığını bilmiyordum açıkçası. Ödülü aldıktan sonra hani, e, herkes sevinir ya, ne bileyim yani insanız, öyle bir sevinç oluşur. E, ben sevinçten, e, çok, e, bir karmaşa içerisine girdim, kaygılandım diyebilirim, korktum çünkü, e, bir sorumluluk bindi üstüme sanki. E, ben Arkadaş Zekai Özger ödülü gibi bir, bir ödül almışsam eğer ve bir kitabım, e, ilk, ilk kitabım basılıyor ve bir ödülle basılıyor. E, bunun karşılığında gerçekten edebiyata karşı, e, bir sorumluluğum oluştu ve ben ne yapmalıyım diye düşünmeye başladım. Uzunca düşündüm. Önemli olan hakiki olmak bence. E, herkes bir derdi üstleniyor sonuçta bir işi yaparken. E, o derdi üstlenirken, e, o derde gerçekten samimi yaklaşmak benim için önemli. Yani her alanda bunu önemsiyorum.